Öf, öf.
Yani erkek gibi kız olmalı. Böyle vurdu vurduk, kırdığı kırdık.
Allah Allah. Nereden bulacağız böyle bir kızı? Ben hiç böyle bir kız tanımıyorum.
Bilmiyorum. Düşünelim bakalım.
Tam tersine olsa ben yardımcı olabilirdim. Yani kız gibi erkek istiyorsanız ben olabilirim he.
Ee, aslında benim aklıma bir fikir geliyor ama olur mu ki acaba?
Ya ne oluyor?
Yok bir şey, konuşuyorduk canım.
Yürü. Yürü Müfit. Sana ne oluyor?
Ha. Sakine Hanım on yumurta ve beş ekmek almış. Ay başında gelip borcunu on yumurta ve beş ekmek olarak geri ödemiş. Emin Bey de iki kilo toz şeker ve üç yoğurt almış. O da borcunu iki kilo toz şeker ve üç yoğurt olarak geri ödemiş. Ee, bu işte bir gariplik yok mu? Sana söylüyorum yer cücesi.
Ya Muhteşem abi, Sakine Hanım da Emin Bey de bu dükkandan ne aldıysa o malların aynısını tekrar geriye getirdi borçlarını ödemek için. Bunda ne anormallik var ki?
Anormalin önüne gideni sensin. Fındık bakkalı. Herkes para yerine aldığı malı geri getirirse biz bu işten nasıl para kazanacağız ha? Nasıl? Söyle bakayım.
Haklısın be Muhteşem abi, bu olayın bu yönünü ben hiç düşünememiştim.
Düşünsen şaşardım zaten. O ne lan? Ne yapıyorsun sen orada domateslerle?
Ya Muhteşem abi, dükkanımızda ketçapla salça kalmadı. Ben bunları fırçıta fırçıta dükkanımızda salça yapıyorum. Nasıl ama zeka Muhteşem abi?
Ulan muhterem, ulan muhterem, ulan muhterem. Seni sopalamanın var ya, şeytan daşlamaktan daha büyük bir sevabı var. Sen, sen var ya sen.
Merhaba Muhteşem.
<laughs> Firdevs Hanım, o, o, hoş geldiniz dükkanıma, şeref verdiniz.
Nasılsın? Hoş bulduk Muhteşemcim. Ben buraya senden bir şey rica etmeye geldim. Yalnızca senden Muhteşemcim.
Ee, benden mi? Benden mi?
Senden, senden.
Bir, bir isteyin Firdevs Hanım, aa, şu veresiye defterini parça pinçik edip başınıza aşağı konfeti olarak dökeyim.
Hmm. Onu istemiyorum. Sizden sadece kadın kılığına girmenizi istiyorum.
<laughs> Girdik gitti Firdevs Hanım, siz isteyin, ördek kılığına bile gireriz.
Güzel. O zaman şimdi beni iyi dinleyin. Şimdi...
Arkadaşlar, bu mankenlerimiz Ebru ile Kumru ortada yok. Ne yapacağız bilemiyorum.
Önder Bey, o ikisini de aramadığımız yer kalmadı ama yoklar.
Tavuk olup uçtular sanki.
Acaba başka ajanslara falan mı müracaat etsek? Yeni birilerini mi bulsak ha?
Önder Bey, ben bütün ajanslarla görüştüm. Hiç bayan manken kalmamış. Hepsi yaz dolayısıyla o defile senin, bu defile benim dolaşıp duruyorlar. Ne yapayım? Ben en iyisi gidip firma yetkilileriyle görüşeyim. Belki biraz daha oyalarım.
Firmanın yetkilisi benim üniversiteden arkadaşım. altmış sekiz kuşağından. Bir zamanlar altıncı filoyu taşlardık Dolmabahçe'den.
Ee, Önder Bey yani kendinizi bu kadar harap etmeyin. İlla ki bir çaresine bakarız efendim ya.
Evet. Ben bir çaresini buldum galiba. Evet, buldum.
<laughs>
Kim bu ya? Böyle kapıyı çalan. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Hop! Tamam geldim. Buyurun.
Selamun aleyküm. Yakışıklı.
Aleykümselam da sen de kimsin bacı?
Aa, ben kendimi tanıştırayım. Ben erkek gibi yetişmiş delikanlı bir kızım. Adım Erkek Müfiye. Seni rüyamda gördüm. Tanışmaya geldim.
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öyle babanın tarlasına girer gibi.
Oh, oh, oh. Merhaba Canikom. İçimizden bir ses buraya gelmemiz gerektiğini söyledi de.
Biz içimizden gelen seslere dışımızdan gelenlerden daha çok önem veririz.
Allah Allah. Nereden çıkıyor bunlar anlamıyorum ki. Oo, oo.
Aa, bu tipsiz karı da kim böyle?
Ha ha hay! Benim tipim ikinizin toplam tipinden çok daha güzeldir canım.
Ay gülüm bari, çok da molozmuşsun. Ha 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 hay.
Ne moloz mu? Asıl moloz sensin.
Ay, yapmayın. Kızlar yapmayın.
Sensin.
Ay!
Ha?
Ay ay ay
Yapmayın kızlar. Durun kızlar
Ay ay ay.
ay
yapmayın. Ah,
Ay ay sana.
ay.
oh, oh.
Evet, güzel olmuş. Şimdi doğru Mazhar'a gidip metinleri alıyorsunuz. Oradan da defileye gidiyorsunuz arkadaşlar.
Ya! Ya ama Önder Bey yapmayın ya.
Önder Bey bu kıllarla mı gideceğiz defileye?
Aa, evet, yolda giderken bir ağdacıya uğrayın. Orada ağda yaptırın. Ondan sonra cillop gibi olursunuz.
Hah, bir bu eksikti.
Eyvahlar olsun ya. Ne olacağız ya? Yürüyün ya.
Hadi bakalım çocuklar, kolay gelsin.
Ya ya Allah
Görüşürüz.
Görüşürüz Önder Bey.
Allah.
Görüşürüz.
Yürü be.
Ya durun yürüyün be.
Ruhsar! Merhaba canım. İşte ben geldim.
Hoş geldin benim aslan gözüm ablacığım.
Ah canım benim.
Aslan gözüm ablacığım.
Hoş bulduk güzelim. Ne o kız, beni çok mu özledin?
Hem de acayip özledim gözüm abla. Ee, sen geldiğine göre ben de artık öbür tarafa gidebilirim değil mi?
Ay dur kız, acelenle dur. İki dakika oturayım. Ay nefes nefeseyim baksana. Çok yoruldum. Ay.
Tamam. Sakinleştiniz değil mi kızlar?
Ay, ay kardeş sen de çok çirkinmişsin canım. Yani yüz tane gözüm olsa bir tanesiyle sana bakmazdım.
Aa, aa, vallahi senin o gözlerini bir oyarım. Bir daha dünyaya bakamazsın. Hindi suratlı karı.
Ay sana hindi suratlı karı diyor Muhtenur abla.
Sen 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 sesini kes. Yer
Hanımefendi, yapmayın Tamam tamam hanımefendi yapmayın ne olur.
Oyarım seni vallahi. Oyarım.
Hanımefendi ne olur. Teyze teyze sakin ol teyze.
tamam, Tamam tamam konuşmayın konuşmayın. Ne vuruyorsun be?
Hay Allah'ım ben bu üçünü ruhsar gelse nasıl izah ederim çok merak ediyorum.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Geldim geldim geldim.
Yerimi yırtamazsın.
Geldim geldim her kimsen iyi ki geldin.
Ağzımı yırtamazsın. Kendine gel.
Merhaba yakışıklı, ne haber?
Yerim seni delikanlı. <laughs> Ay. Yavrum benim ayol.
Sen kimsin ayol?
Sen ne yapıyorsun arkadaşıma?
Yapma diyorum sana yelloz karı. Hop hop hop. Bana bakın. Hepinizi
Ee?
bir yerden tanıyorum ama nereden? Kimsiniz lan siz?
Ben Aydan.
Ben Müfiye.
Ben Muhtenur.
Ben de Melo.
Ben Cemile.
Ben Bahiye.
Ben geldim.
Yuh. Yellozlar.
Aa, bunlar da kim be?
Ruhsar hoş geldin ruhum. Bak bunların hepsini sana izah edebilirim. Ama belki de edemem.
Hmm, bunların hiçbiri bana yabancı gibi gelmiyor. Hatta sanki hepsi tanıdıkmış gibi.
Hakikaten ya bana da öyle geldi.
Dur bakalım şimdi anlarız.
Çantayı yersin kafana.
Ne yapıyorsun?
Vay vay vay. Şunlara bak. Ulan şu üç kağıtçılara bak be. Hmm, ama ben şimdi onlara ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Hmm. Aman Allah'ım inanamıyorum. Ah, Ruhsar, ruhum, ne yapacaksın onlara?
Çok güzel bir şey aşkım.
Ruhsar, nereye gönderdin onları bu kılıkla?
Layık oldukları yerlere hayatım.
Nasıl layık oldukları? Aa! Aa! Ay bir sürü kadın olur böyle hani erkekler bakar. Aa, aa.
Ay vallahi bu işte hallettik ya. Oh.
<laughs> Ee, hani artık bunu kutlayabiliriz değil mi?
Nasıl kutlayacağız?
Nasıl mı kutlayacağız? Şöyle kutlayacağız. Ben sana hmm. anlatacağım. Hmm. Seni layık olduğun yere götüreceğim. İçeriye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El